Takımlara karşı tek başımıza oynayacağımız, tatilinize özel, ağzınıza ve gözünüze layık.
Baby, let's
Ne olacak lan burada şimdi? Ama gitti mi lan? Nice oğlum. Ne yapan bir deli? Oğlum gidiyorduk lan. Ya sen gerçekten çok garip bir çocuksun. Alır mısın sen şu bombayı? Kendine iyi bak. Bir tane daha mermi geliyorsan bir tane daha bekle.
Oh, she looking straight from the city.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşında var için yepyeni Microsoft Psychologic bir PUBG videosuyla One Man Squad çektiğimizde çok sevdiğiniz gibi takımlara karşı tek başımıza oynayacağımız, tatilinize özel, ağzınıza ve gözünüze layık. Mükemmel, mükemmel. Kardeşim Allah rızası için silah. Hadi ben yukarı çıkayım şuradan. Aa vurdu onu. Bir dakika. Bir dakika tamam. Bu arkamdaki beni vurmaması lazım. Hadi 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 hadi. Tamam çıktım. Vallahi çıktım, billahi çıktım, bekle. Geliyor galiba bana.
<laughs> Yeah, boy.
Geliyor mu bana? Tamam. Bunu aldık. Gizem beni bir sal. Seni alayım ya.
Ya
Kardeşim. Bir dakika. Loadla. Ne olacak lan burada şimdi?
Hiç panik yok. Çok eğleneceğiz. Çok.
Solum kapalı, sağım kapalı. Tamam. Sen silahı bana ver. Bana ver. Allah'ım inşallah ölmem bu silahı alırken. Tamam. Atıyor bir şeyler atıyor. Manyak atma lan. Atma lan şunu. Manyağa bak. Kafayı yemiş.
Lan manyak.
Seni de alalım. Herkes birbirine girer. Kabul ettim lan P K'yı. Sizden korkan sizin gibi olsun. Gittim basayım önce. Bot. Sakin ol. Tamam. Şuradan bir kitim basmam lazım. Sağ tarafım açık. Sol tarafımdaki durum ne bilmiyorum. Güzel başladık. Çok güzel başladık. Güzel beğeniciyi hak ediyor bence şu andan itibaren. Wow. Tamam. İkisini de aldım, mermi bitti.
Yoruldum biliyor musun?
Lan yeleğim meleğim yokmuş. Dur dur dur, şu yeleği alalım. Vallahi tek yeriz. Tek yeriz, tek yeriz. Çıldırırız ondan sonra. Adam var yukarıda, okey. Çok ilgilenmiyorum o adamla şu an.
Ay ne olur peşimden koş Emre.
Biri göremiyordur bence. Tamam. Uzi mermim olsun. Uzi mermim olsun elimde. Üstte. Bir adım daha ileri basıyorum. Tamam. Tamam, o da gitti. Şunu da bitirelim. Nice oğlum. Üstümde duruyorsun çocuk. I know. Üstümde durduğunu biliyorum. Oktan indireceğim seni var ya aslında. Tamam. dokuz tane leşim var şimdiden. Bekle. Orada duruyor. Tamam bekle. Soluma geçti.
Bir dakika. Arkaya mı gittin? Üstte misin? Görmem lazım. Ne yapam be? Ne yapam be? Ne yapam be deli? Tam deli. Zır deli. Gel buraya gel. Bir dakika, şu iki x çıkarabilir miyim bir ya? iki x seviyorum arkadaşlar. M dördün şu an iki x'i ananı.
Ananı.
Sen, sen, sen çakal. Çakal mı dinlen be kardeş? Ben sana girip oradan bombayı sokmadım mı şimdi? Ben de ne oluyor lan demedim mi?
I got supplies.
Hadi. Göstermeyecek misin?
Bana ne amına koyayım?
Bekle. Sana buradan öyle bir bomba atmam lazım ki. Ananı. Ne oldu? Ne diye geldi bu? Hayır ya. Çok kötü timer. Çok kötü timer. O bomba gitti mi lan ona? Nice oğlum. Nerede bu? Ne yapıyor bu? Arabalar geldi. What? Bir dakika. Ne oluyor? Sen niye motora vuruyorsun? Sen niye bana bütün her şeyi head attın?
Hile kesin hile ama.
Ben onu anlamadım. Ne oldu? Gel buraya gel. Oğlum gidiyorduk lan. Abi inşallah yukarıda adam yoktur. İnşallah adamlar ölmüş gelmiş buraya. Ben de diyorum bunlar nasıl bana böyle gelip. Ama bana hepsini et vurması mantıksızdı. Neyse iki araba getirirler. Bir de o yandan bakalım. Bence on numara beş yıldız. Abicim bu nasıl bir kill ya? Bu nasıl bir kill ya? Terse çevir o sevdiğim rakam. otuz bir. Yok mu bir anda bu video otuz bir bin beğeni olması? Şu anda böyle izlerken bakıyorsun otuz bir bin beğenecek de. Tamam, Meskuatlar zevkli zevkli. Harbiden zevkli ama tabii ki izleyici istediği kadar biz vermeye çalışıyoruz bu One Man Squad'ı. Bu arada oyunda bir tık ping var. İdare edin. yüz on iki pingim var ve yüz on iki pingle oynuyorum şu an. altmış sekize düşüyor, çıkıyor, düşüyor, çıkıyor, düşüyor. Niye böyle oldu bilmiyorum. altı x'im var. Çok iyi. Adamlar geldi, adamlar geldi. Adamlar etrafımı sarmaya başladı arkadaşlar ufaktan. Gelsinler.
Topunuz gelin.
Nereden? Aha, D B S sesini de duydum. Geldim lan geldim. Hepinize geldim.
Ecelin geliyor, bekle.
Bayağı büyük fight var arkadaşlar ileride. Güzel. Bayağı da param var. Birazdan bomba bomba falan bir şeyler çekelim. Aha açıkta. O gitti. Tamam.
Lan. Yok mu barışçı bombası? Başka bombam yok mu? Ananın nikahını. Tamam, kulübe oynayacağız. Kulübe oynayacağız. Kulübe oynayacağız. Bekle. Abicim size şöyle bir şey yapmam lazım. Yakınlaşacağım, öyle atacağım orayı. İnşallah aklımı okumazlar. Güzel moli gitmiş olması lazım. Tamam, biri gitti. Diğeri, diğeri de moliye yandı. Öperim, öperim, böyle öperim. Ya bu smoke taktiği çok güzel bir taktik. Adamın önünü smoke'la kapatıyorsun, bomba atabileceğin mesafeye giriyorsun ve böylelikle adamların bir inciyi direkt yanmış oluyor arkadaşlar. Direkt otomatik olarak yani adamlar oynama imkanı veriyor. Onların ne yapması lazım? Smoke'un içine girmesi lazım. Üzerime pushlamaları lazım ama canları azdı diye maalesef bunu yapabilecekleri çok pozisyon bırakmadım adamlara. Otomatik olarak bana bu da fight'ın galibiyetini getirdi. Güzel oldu, güzel. Oğlum D B S var. Yaptırtma bana böyle bir şey. Ben D B S'e dönerim aga. Ben D B S'e dönerim aga. Yapacak bir şey yok. D B S'le oynarım bu dakikadan sonra. Biz bu D B S'le şampiyonluk aldık anasını satayım. O yüzden milletin korkulu rüyası olmaya devam ediyorum. Sizler güzel beğenicikler atarken ben de hızlıca diğer takıma geçiyorum. Let's go. Flare Guncık ha. En sevdiğim olay Flare Guncık'a basmak arkadaşlar. Devam. Oy, burası dolu. Buradan mı Flare Guncık abiler? Ben Flare Guncık'a geldim. Yanlış anlamayın.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
İnşallah bu yakın binada adam yoktur. Evet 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 ileride var. Flare Guncık burada mı diye geldim. Flare Guncık nerede atıldı? Ananı avradın, arkada var. Abicim orada bir fight devam ediyor. Ben nasıl oynayacağımı bilmiyorum oraya. Buradan şu eve atlasak, bu evden diğerini oynasak olur bence. Oluru var. Geldim. Gördüm adamı. Abicim seni nasıl vuracağım? Altta da adam var. Alt. O da gitti. Çok güzel. Solda bir adamımız var. Alır mısın sen şu bombayı? Aradan sokabilir miyim? Ananın nikahını.
Ananı s**eyim.
Öyle vuruş yok. Öyle vuruş yok. Bunun arkadaşı var mı acaba? Çok güzel vurdu bu arada. Aha, görebiliyorum, görebiliyorum. Silah al eline acele. Ya sen gerçekten çok garip bir çocuksun. Bomba oraya nasıl sokulacak ya? Wow. İşimizi garantiye alalım mı?
Yedim bombayı. Öptüm canım. Kendine iyi bak. Buradaki adama ne oldu? Ha bunlar ayrı adamlar. Sen neredesin? Bak loot'unu bıraka bıraka gidiyor. Nerede ölmeyi başardın? Bak bak. Kafaya bakar mısın ya? Adam loot'unu bıraka bıraka gidiyor. Yemin ediyorum. Okey, okey, okey. Ya benimsin ya kara toprağınsın. Ka- kanca kalmış sadece şerefsiz. Kancasına kadar da bırakmazsın. Yok artık ya. Baksana her şeyi bırakmış. Oğlum bu arada adam bana full head vurmuş orada. Benim direkt kafam gözüküyor. yüz dokuz para ne lan? Alo. Şunun bir tepesine bakacağım. Genellikle buraya adamlar gelip tepesine pusuyorlar bu arada. Ses vermeseydim keşke. Bunun tepesine çıkıp pusuyorlar arkadaşlar. Evet. Burası tertemiz bu arada. Alan burada değil. Burada kimse olmaz. İçeriği bir kontrol ettik. Ufak tefek kontroller arkadaşlar bunlar.
Tabii efendim.
Ne olur ne olmaz. Şimdi bu kadar para almışız. Flare gancık olmazsa olmaz. Tabii ki bilinç yemeyelim bu konudan dolayı. Ben geldim buradan sizler için bir tane flare gancık aldım. Ulan yeleğim de kötüymüştür. Çok da kötü değil ama. Ha burada hazır yelek var, okey. Aa. Vay ananı. Burada kutular varmış bu arada açılan. Wow. Ben bilmiyordum. Ben bu olayı bilmiyordum bu arada. Şimdi sizlerle beraber yapınca gördüm. Ama güzel, güzel. Bu kullanılır. Bakın gene bu videoyu, benim videoyu açtınız, gene bir şey öğrendiniz. Ben de daha yeni öğrendim. Bilen var mıydı merak ediyorum ama ben bilmiyordum. Onca zaman oynadım bu oyunu. Orada öyle bir şey olduğunu bilmiyorum. Böyle bir şey yaptığını bilmiyordum P U B G Mobile'in. Şimdi alan yaslayan üstünde bizim yapmamız gereken direkt adam kaldırma yerimi alsam. Dur bakalım. Kesin karakolda birileri vardır. Ulan burada adam varsa sıçtık. İnşallah yoktur. Tamam yokmuş. Oh be. Bir an dedim ki varsa nane yiyoruz burada. Ben de buraya flare guncığımı çağırıyorum. Bir tane sniper gelir inşallah.
Nasip de varsa.
Aha. Drop almaya birisi geldi. Yatar pozisyon. Nasıl yani ya? Aha aldım onu. Aldım onu. Aldım onu. Bekle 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 bekle. Ona başka birisi gider mi ona bakacağım. Kesinlikle bu adam başka birisi gelecek ama benim bu arada birisi vurdurulmamam lazım şu an. Benim drop da düşüyor zaten. Adamı nerede? Yo açığa çıktı. Oynaşma lan. Tamam. Drop nerede abi? Gel drop gel. Güzel güzel. Bir tane bebek gibi güzel temizledik. Ben buraya gelirler diye düşündüm ama gelmedi millet. Büyük ihtimal ay alanı verdiği yere bak. Kaya kenarı oynayacak. Kaya kenarı oynamaktan başka çaremiz yok. Şu drop'tan bir tane sniper çıkarsa tabii ki hoşuma gider.
Hadi sniper. Anam anam ne? Hem A M R hem A U K mu? Bu oyunda ağır sıkıntılar var arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Ya benim normalde bir tane scope'a ihtiyacım var da scope'un alışverişini yapmaya Stalber'dan gidebilir miyim? Benzin, benzinim yok. Aslanım var lan gerçi. Belki bu adamda vardır scope. Oğlum scope yok mu lan? Tamam. Scope yok. Okey. Sen bana mı sıktın oradan? Şöyle bir smoke atacağım buraya. Soldan kimse gelmesin. Göster. Sol ağaç mıydı? Hadi derbet al selam. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. İnşallah sekiz x'in vardır bro. Bir dakika, şurada bir araç var, gördünüz değil mi onu? Aha. Bir dakika. Ulan. Ulan, ulan, ulan. Aha. Çok güzel olacaktı. Çok güzel olacaktı o. Bu dakikadan sonra aslanla gitsek daha iyi gibi. Anam anam anam, alanı verdiği yere bak. Ee ben nereden geçeceğim? Hadi bismillah. Evde durabilirsem çok güzel olur. Bak şuradan yukarıdan yukarıdan herkes oynarım da. Doludur ama burası ya. Aşağı mı indi bunlar? Aha. Aha. İstediğimiz haber. Hadi. Sen bir düş. Sen de bir düş. Sen de bir al şunu. Bomba atıldı. Lan. Sen al şunu. Bir tane daha mermi geliyor sana. Bir tane daha bekle. Ne? Burada bir adam var değil mi? Çocuk çıldırdı. Şaka gibi. Bilme işte falan diye bağırıyor. Neden? Vallahi çocuk çıldırdı. Benim canımı fullemem lazım. Şöyle bir tane smoke atmam lazım. Oğlum çocuk fena çıldırdı. O bombayı kim attı? Bombayı atan önemli bu arada. Fena psikopat çıktı lan çocuk. Canım yüzde yüz değil. İkiler. Aslanı alıp onu açı alıp vurabilirim aslında. Şuradaki adam iki ise o üç ise bir adam var burada. Aa bak.
Ne? Nasıl? Bir adam orada, bir adam orada, iki. Evde var. Üç, beş, iki var orada. Ne? Adamlar oradan buraya smoklayıp bir şey yapıp gelmişler galiba. Ben anlamadım. Harbiden anlamadım. Gerçekten dördüncü oluna... Ah, zaten beş kişi vardı alanda, altı kişi vardı. Ben nasıl böyle bir hata yaptım? Adamlar ışınlandı anasını satayım. Olamaz. Evde üç vardı. Bir tane soldan mum attı. O evin üzerinde iki vardı. üç, iki, beş. Ben altı, yedi, sekiz. Abi izleyeceğim. Arkadaşlar biz buraya bak. Şu an yedi kişi var. Şu an dokuz kişi var. Tam yedi. iki burada.
Tam yüzde yüz değil.
Sıkışıyorlar. iki. Ya orada üç var zaten. Şurada vuruşuyorlar aslında ama bizim Türkler vuruyor. Tamam. Bak. İkiler. İkiler. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Aslanı alıp onu açı alıp vurabilirim.
Bunların da adı masal. Bunlar benim vurduğum adamın adı neydi? Şurada. Ha bunlar onlar mı?
Ne?
Sola niye geçip sağa niye geldiniz?
Burada bir adam var değil mi?
İki tane farklı Türk takımı varmış burada. Benim aklım ondan yandı. Benim aklım harbiden ondan yandı. Normalde asla ve asla yapmayacağım bir hata. Ama gerçekten on numara beş yıldız fightlar geçti. Ciddi anlamda asla ve asla yapmazdım ya bu hatayı. Gerçekten anlamsız, çok anlamsız bir olay ama bir sonraki One Man Squad'da söz daha dikkatli oynayacağım. Gerçekten nasıl fuksum kaçtı. Soldaki adama ben daha önce döndüm ama o ping, işte pingim var dediğim muhabbet oydu. Pingim vardı. Benim mermiler daha geç gitti. Adamın mermileri tabii ki ellerine sağlık adamın da. Öndeki adam üf, çok ya tam istediğim oyunda aslında. Bir ufak dikkat hatası maalesef tüm oyuna bedel olabiliyor. Umarım ama izlerken keyif almışsınız. Ben çok keyif aldım. Çok adrenalin dolu bir maçtı. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zilini tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Ekrana gördüğüm videolardan hangisini izlemek isterseniz o videocuklara tıklayıp geçip hemen onları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.